Birini aldım. İkinciyi aldım.
Nerede adamlar?
Karşı bölümdeler.
Enemies ahead!
Bu bir takımı aldım burada. Hadi oğlum mermi ver, mermi ver, mermi ver. Bir takım daha var.
Biliyorum bir takım daha olduğunu da. Kaçıyor mu onlar? Ne oldu? Geri çekiliyorlar. 4 kişi adamlar anasını satayım.
Birlikte oynayalım.
Arka yakınındayım ben senin de. Ender, adamların üstüne böyle basmayalım.
Gel gel.
Sağımızda.
Birini tepede aldım. Biri sana geliyor. Aldım, tamam. Yine hızlı bir fight bitti.
Vallahi bende mermi bitmişti ha. Şu binaların çatılarına bakacağım.
Baktım ben oralara, bir şey yok galiba.
Baktığımda dikey tutamak var burada.
Yok, ben öbür tarafa bakmışım, pardon. Aa, arkamda drop var lan. Abi beni kessene.
Abi ben tersteyim. Geliyorum senin olduğun yere. Geliyorum geliyorum senin tarafına geliyorum. Araba geliyor Ender. Sağ üstünden araba geliyor.
Tara. Helal. Helal.
Seni saklımın pezevenkleri sizi.
Huh. Ulan bütün killleri aldı yine ha.
Bir kere de ben alayım karda hepsini. Hep sen alıyorsun anasını satayım.
Üçüncü seviye set var. Şu an adamlardan.
Adamlar ciyaklıyordur şu an var ya. <laughs> Rahmet okuyorlar bize şu an. Ender yapma.
Ne oldu lan?
Kim ateş etti?
Bot. Ya bu arabalar niye bug'a giriyor?
Ha. Vallahi bilmiyorum. Belki oyunla alakalı bir şey vardır.
Ben de şu jetonları kullanayım.
Gidiyorum ben. Aha. Ender radar tarafından evden sıktı.
Göremiyorum.
Kule var ya, kulenin dibinde adam.
Ha. Gördüm.
Birisi de üst katta.
Enemies ahead!
Bir tane et yedi. Bir tane şuralarda bir yerde.
Enemies ahead!
Şuradakine vurdum.
Enemies ahead!
Kulenin dibindeki baygın taşa rushlayabilirsin. Geliyorum. Rushla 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 rushla.
Gerilim verme, adam önümde ya zaten.
<laughs> Haydi.
Amıklık yapma.
Bir tanesi şu mavi evde.
Enemies ahead!
Biliyorum.
Balkondaydı en son, kafaya yedi. Aha balkon.
Balkonda hala.
Baktan görüyorum. Lan.
Neyse şu jetonları da alayım.
Ah benim jetonlarım. Adam lan.
Adam var.
Ya niye vuruyorsun ki?
Aa lütfen. Jetonlarıma dokunma Ender. <laughs> Yam yam. <laughs>
Lan! <laughs>
Hadi köpek.
Ben çektim.
Uuu, benim gördüğümü zannettiğim yönden mi? Susturuculu sıktığı adamı gördüm.
Enemies ahead!
Aynen. 1-7. Ben kit basıyorum.
Hiç bana da vurdu.
Birini aldım. Onu almadım ama.
Vurdu.
O pice iki tane yapıştırdım. Bir ayağına bir başına.
Emin. Tamam.
Zırhım ağır hasarlı.
Drop'ta bir bakarsın drop'a.
Ender sağ çaprazında adam var tepede, haberin olsun. O vatandaştan hariç.
Ya. Vatandaş hala nerelerde?
O kulübenin arkasında hala aynı yerde. Yalnız tepede bir adam daha var. Ona da
Bayıldı.
neredeki bayıldı? Kulübedeki mi?
Enemies ahead!
Evet.
Onun bayılması normaldi. Deminden beri çok yedi. Zırhı falan düştü demek ki. Vallahi bu çok güzel oldu. Zırhı kurtardık.
Hadi abi.
Geliyorum abi. Yalnız sen çok gitmişsin bro.
Ender bu sana sıkıyor.
Evet.
Göremiyorum.
Ben gördüm ve ölecek.
Hadi bakalım. Ada! Neredeydi?
Ölecek dedim mi? Ölecek. Buradaydı.
Enemies ahead!
Adamları gördüm, kalkıyor burada.
Tek mi?
Enemies ahead!
Ben alana girdim. Gir sen de alana.
Hadi oğlum alandan ölmeyin.
Nerede adamlar?
Ya burada bir yerden gelecekler.
Enemies ahead!
Hadi. Daha aşağıdan gidemezler alana herhalde ya.
Ona bakıyorum da Ender.
Heh.
O adamları kaçırırsan
Yok.
alan çok uzak ha.
Yok be abi, bunlar o zaman girmediler alana ya. Çünkü girmeleri lazımdı çoktan, buna dayanamazlar.
E, gel abi o zaman biz alana gidelim.
Bir dakika. Kaç kişi kaldı? 3. Her türlü.
3.
Aynen aynen, onlar ölmüş. Yok, imkanı yok ya. Tamam, daha bitti. Hadi sabit durmadan oynayalım. İkimiz de win alalım ayakta. Sol temiz.
Abi onlar sağ üstteler bak, sağ üstteler. Drop'un oradalar. Yüksekteler adamlar. Hiç seslerini çıkartmıyorlar ki. Nasıl olsa biz yüksekteyiz diye.
Drop bitti abi.
Sağ üst.
Bak yok, drop yok artık. Evde olma ihtimalleri daha yüksek.
Hangi evde?
Adamları gördüm.
Enemies ahead!
Bekle.
Görmedim. Görmedim. Aa, aşağıki evde adam var.
Tamam, birini aldım.
Enemies ahead!
Lan ağaçlardan yırttı.
Gördüm.
Yemin ediyorum ağaçlardan yırttı ha.
2'ye 2 kaldık Kardo.
Ağaçlardan yırttı adam ha.
2-7.
Gördüm gördüm. Ben ufaktan rushlıyorum.
<clears throat> Güzel bir win alalım hadi. Aslında kapanışı bombayla mı yapsam? Yer mi buradan orası? Camı tutabilir misin?
Ya ölme de.
Bak şu camı da tutman lazım ama.
Camı tutuyorum zaten.
Tamam. Adam balkonda.
Adam balkonda dur. Bayıldı. Çok güzel.
Bye.
Bayıldı day. Alan geliyor şimdi. Ne yapacağınız orada? Hadi bakalım.
Yeter lan.
İçeri girdiler.
Atlayacaklar ki camdan. Öldüler yani.
Birini başından vurdum ben gene. İçeride.
Şu köşedeler abi. Şansları yok.
Bomba varsa at şimdi.
Fullledim abi. Etraf smoke bile attım göremesinler diye.
Öyle Emre'ye oyun kazandırttım ben, biliyor musun?
Ne? Ha.
Smoke'ta adam yönünü kaybetti. Duvara çarptı. Atlayamadı, öldü.
<laughs> Şimdi bunlar da buradan çıkamayacak. Çıkın lan! Adamı gördün mü?
Nerede?
Ufak camda.
Sol ufak camda mı, köşe camda mı?
Enemies ahead!
Ben geliyorum. Bende bomba falan var abi.
Koşarken dikkat et. Birini vurdum yine.
Acele etme abi. Bana bırak abi. Tadını ben çıkartayım.
Sol camdalar. Ağacın oradan yaklaşman lazım ama ağacı ortala. Şu camda.
Küçük cam değil mi?
Aynen aynen.
Tamam. Gördüm.
Bir tanesini koluna yine vurdum. Hadi. Birini bayılttım. Küçük odaya, küçük pencerede. Doldur, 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 doldur. Bombayla bin alalım. Helal.
Eyvallah kardo.
Güzel.